Bir post yok, bir şey yok. Resmen uzunum yani.
Oo Taşkın Bey, hoş geldiniz. Lütfen buyurun.
Cem Yılmaz'ın birebir şeyi olduğu için dedim acaba boyu benden kısa mı? Televizyon beş kilo koyuyor çünkü.
Evet Taşkın Bey, Türk Telekom Avrupa'da dev bir fiber optik altyapı satın aldı.
E bu çok önemli bir olay. Bunun reklamı çekilmesi lazım ya.
Şu an çekiliyor zaten.
Çekiliyor mu? Makyaj yapılmadı. Cem Yılmaz niye oynamıyor?
Ya Taşkın Bey, Edirne'den çıkınca kim tanır Cem Yılmaz'ı? Bu yüzden ekibinizle beraber Avrupa'da yapılan çalışmaları kontrol etmenizi ve sistemin açılışını yapmanızı rica ediyoruz.
Ne demek? <laughs> Avrupa ise Avrupa, telaş yapmaya gerek yok. Bütün Türkiye arkamızda. Adama dedim, Edirne'den çıktıktan sonra tanınan kaç tane Türk var dedim. Öyle bakıyor.
Oo, Türk Telekom.
Gördün mü, tanıdı. Avrupa'ya bir teknoloji ihracatı durumu var da.
Avrupa'ya döşemeye gidiyoruz.
Böyle ihraç fazlası espri yapma arkadaşlar, damgayı vurmadı. Yap şimdi Mersi. Nuri, İsviçre'ye gidiyorsun. Caner, benle su altına geliyorsun. Tufan, Alplere gidiyorsun. Güzel, aferin. Böyle zehir gibi olmanız lazım. Yürü. Beyler buradan data kablosu geçecek. Hareketli biraz. Alo. Tufan, ben seni Alplere göndermedim mi? Neredesin sen?
Alplerdeyim abi.
İyi, selam söyle. Ya vallahi beni delirteceksiniz ha. Ben aşağıdayım. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Süt içiyoruz. Haydi getirmiş.
Haydi mi? Haydi, haydi, haydi. Efendim yıllarca sizin hikayelerinizle büyüdük. Şimdi burada sizin hizmetinizdeyiz. Türk Telekom'dan Taşkın, altyapıdan.
Süt?
Dankeschön. Sizin Peter vardı, ne oldu? Görüşüyor musun Peter'le?
Tabii, internetten görüşüyoruz. Türk Telekom sağ olsun.
Bizim altyapıyla Peter'le görüşüyorsun. Haydi, haydi gidiyoruz. Çüz, açılış var da. Aufgang.
Here we are for the grand opening of the Türk Telekom Group International Fiber Optic Network. Teşekkürler Türk Telekom.
Yürü. Sevgili arkadaşlar, Avrupalı kardeşlerim, Türk Telekom Avrupa'yı fiber optik ağıyla sarıyor. Kısa kaldı, pardon bir saniye. Alo Cengiz, Karpatlardan bir yirmi santim salsana. Hadi. Şaka şaka, çok çok bak şimdi çok diye oturacak. Hoppa.
Şaka değil, rüya değil, gerçek. Avrupa'da tam yirmi yedi bin kilometrelik fiber optik altyapı artık Türk Telekom'un, bu büyük gurur tüm Türkiye. Türk Telekom, dünyayı konuşturan Türk.
Başkan, sende Heidi'nin telefonu var mı? What? Telefon, telefon of Heidi.